Evet, herkes hoş geldi arkadaşlar. Herkes hoş geldi. Evet, dün video atamadık arkadaşlar. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Bugün ne kumar oynayacağız ne bir şey yapacağız. Bugün arkadaşlar yeni başlayan arkadaşlarımız oyunda nasıl para kazanırım? Nasıl güzel yerlerde olurum oyunda? Bunun taktiklerini vermeye çalışacağım. Yani zamanda biz de ilk başladığımızda yani herkes gibi bizim de çok paralarımız yoktu arkadaşlar. Ya şu anda o kadar aşırı olmasa da bir FPS düştü. Var. Yani yeterli seviyede var paramız. Şimdi arkadaşlar bunun yolu şöyle geçer. Böyle herkesten para isteyerek, sağdan soldan para isteyerek bunu yapamazsınız. Bir yere kadar bir 2000 dolar 3000 dolar belki kazanırsınız ama bunun taktiği şudur arkadaşlar. Şimdi buraya geleceksiniz. Burada taşımacılık vesaire çimentoculuk yapacaksınız. Şurası zaten taşıma yeri. Meslekler kısmından bulabilirsiniz konumunu vesaire bilgisini. Bu tarafta da zaten çimento yeri var. Evet arkadaşlar, buradan parayı kasıyorsunuz fakat buradan kolay kolay böyle aşırı yüksek meblağlar yapamazsınız. Ne yapacaksınız arkadaşlar? Hemen buradan ikinci el otogaleriye gideceksiniz. İkinci el otogaleri de arkadaşlar araba bakacaksınız. Yani şöyle bütçenize göre araba bakacaksınız. Yani hem bütçenize göre hem de ucuz arabaları kovalayacaksınız, bulacaksınız. Ben böyle başladım arkadaşlar. Yani ilk arabayı kaç almıştım? 7000 dolar almıştım arkadaşlar. Ya abartısı söylüyorum. 7000 dolar aldım. 12-13 bin dolara sattım. Hatta ilk arabayı aldığım yeri de size şimdi oraya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Oyuna ilk başladığım dönem diyorum. Mesela şuradaydı hatta. Şu sağ tarafta benim Infernus'un. Benim Infernus'um değil o. Infernus'un durduğu yerdeydi arkadaşlar. Oğlum yavaş ya. Allah Allah. Evet arkadaşlar, şuradaki Infernus'un durduğu yerdeydi hatta. 7000'e adamla anlaşıp almıştım. Yani bir 9000 istemişti. O zaman 7000 dolarım vardı. 7500 dolar. 7500 dolar aldım. Ondan sonra arkadaşlar 12.000'e sattım arabayı. 12.000'e satınca arkadaşlar dedim ki biz ticaretle de ticaret yapa yapa para kasabiliriz. La oğlum. Her neyse arkadaşlar, bir fıtta kola çektim. Ticaret yapa yapa arkadaşlar güzel paralar elde ettik. Yani şimdi göstereceğim size. Yani ucuza böyle mesela bulursak araba düşük kilometreli falan. Onları alıp böyle 4-5 bin fazladan satabilirsiniz arkadaşlar. O oyun içi. Bu da size iyi bir gelir yapar. Tabi bunu satarken de arkadaşlar siz meslek yapmaya devam edeceksiniz. Sadece o arabanın sattığınız paralarla döndürmeyeceksiniz. Bir yerden de oradan para kazanmaya çalışacaksınız. Ondan sonra arkadaşlar anlatıyorum ya, 12.000'e satmıştım. 12.000'den sonra 12.000 10.000'lik bir araba almıştım. Bir 15-17'ye de onu sata sata böyle katlaya katlaya devam ettik. İlk pahalı aldığım araba 70.000 dolardı. Ama arabanın markasını <clears throat> hatırlamıyorum şu an. Yani gerçekten bilmiyorum. Bu 70.000'e bir araba almıştım.
Peki diyeceksiniz ki abi biz 7000 8000'e nereden araba bulacağız? Yani piyasa tabi değişti oyun başından beri değil. Mesela şu yanında bir tane araba var arkadaşlar. Yani şu an onun piyasasına çok hakim değilim. Ama bakacağız beraber. Araba zaten kilitliymişim. Şimdi arkadaşlar buradan geleceksiniz, bakacaksınız böyle arabalara. Bu arabanın bak. Ama bu 300 binde. Yani mesela böyle bir arabayı almazsınız arkadaşlar. 25 bin dolara koymuş. Normalde piyasa değeri 30 bin. Bunun sıfır değeri 30 bin. Böyle bir arabayı almazsınız. Fakat şöyle yapabilirsiniz. Adamı ararsınız. Bunu satıcıyı. Yani bunun fiyatını bir 20 bine falan çekmeye çalışırsınız. Ondan sonra siz satarsınız 25 bine. Öyle de yapabilirsiniz. Ama bana kalırsa arkadaşlar <clears throat> böyle almayın. Mesela kilometresi düşük, ucuz yollu, bütçenize göre arabalara bakın. Yani şu anda da çok bütçeye uygun arabalar yok ama bulursunuz illaki, denk düşer. Mesela şu yanında bir 17 bin var. Bilmiyorum piyasalara ne kadar arabalar. Yani siz bakacaksınız, araştıracaksınız. Ondan sonra dediğim gibi ilk aldığım araba 70 bindi arkadaşlar. 70 bin dolar aldım. Aa, evet şu araba şu. Yandaki araba var ya arkadaşlar, uzay mekiğine benziyor. Bunu 70 bin almıştım o zaman. 70 bin aldım. Kaça sattım? 95 bin. Aynı bu şu anki fiyatına satmıştım. Oradan 25 bin dolar, yani 100 bin dolara yakın para yapmıştım arkadaşlar. Yani ticaretle para yaparsınız. Sonra en son böyle ticaretle tabi milim milim ilerlersiniz arkadaşlar. Yani milim milim ilerlemeniz gerekiyor büyük lokmalar için. Ondan sonra arkadaşlar ufak bazlı kumarlar atarsınız. Mesela şurada 22 bine bir araba var. Şurada 20 bine var. Tavama olması lazım 20 bin olan. Mesela şunlara bir bakarsınız arkadaşlar. Dediğim gibi bakın, dediğim tarzda arabalar bunlar. Sizin bütçenize yakın yani. 22 binler, 20 binler. Mesela bu araba, bu biraz kazıklamış arkadaşlar. Böyle bir şey <laughs> almayın ne bu. Yani arabanın piyasası 20 binmiş, 22 bine koymuş. Şimdi Tahoma'ya bakacağız arkadaşlar. Tahoma. Bu da biraz iteleme olmuş. Böyle şeyleri almayın arkadaşlar. Bunlar iteleme. Zaten 0.19.5 bin, adam 20 bin yazmış. 500 dolar, 500 dolar sizin için önemli. Evet mesela arkadaşlar gördüğünüz gibi. Gördünüz mü arkadaşlar? Örnek. 51 bin piyasa değeri var arkadaşlar bu arabanın. 52 bin adam 40 bine koymuş. Siz bunu 39. Şimdi ben bu adamı arasam mesela. Desem ki bu Jester'ı kardeşim 34'e çekemez misiniz? Belki çektirebilirsiniz arkadaşlar bunu. Gerçekten söylüyorum. Yani 34 bine şu arabayı alırsınız arkadaşlar. Pazarlık yapıp. Ondan sonra siz kaça satarsınız? 42 bine, 43 bine şunu koyarsanız satılma şansı %80 falan arkadaşlar. Dediğim şekilde şöyle arabalar bakın. Bu kilometrede olacak. Ve piyasanın altında olacak. Yani bu taktik bulur arkadaşlar. Yoksa diğer türlü sağdan soldan para dilenip yapamazsınız. Lan ne oldu? Radyomuz bozuldu.
Yanlış yazdık. Heh. Tamam. Ne oldu oğlum lan? Radyo takıldı ha. Allah belanı versin. Her neyse arkadaşlar, konumuza dönelim. Şu an bir radyo takıldı. Ben şu radyoyu anasını takıldı ya. ESC de takıldı şu an. Her neyse arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, bunun mevzusu böyle. Yani ticaret yapacaksınız. En son çare kumar oynamaktır arkadaşlar. O da çok yüksek meblağlarda girerseniz sizi yutarlar orada. Ufak meblağlarla kumar atabilirsiniz. Günlük kar yapmak adına. Çalıştığınızdan daha fazla para gelir sağlar. Fakat buranın kötü yanı, paranız giderse bir daha geri gelmez. Ticarete benzemez yani bu iş. Arabayla kilitleyelim. Ticarete falan benzemez. Yani buraya gelip şöyle ufaktan mesela geldiniz. Yeni başladınız. Elinizde bir 50 bin falan var. Yani çoğu kişiyle atmayın. İlk başlayanlar için söylüyorum. Felaket zarar edersiniz. Birilerle oynarsınız. Şöyle sistemle oynayın mesela. Tek mi çift mi diyor. Şuraya işte 1000 yazın. Tamam mı? Çift değil. Ben kaybettim. Belki siz kazanırsınız yani şu an. Mesela bir tane daha atayım. Tek. Şu an kazandık mesela arkadaşlar. Gördünüz mü? 2000 dolar. Böyle bu tarz ufak kumarlarda oynayabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi bu iş ticaretten geçer. İlk yükselmek istiyorsanız. Ticaret yaparsanız bol bol paralar kazanırsınız ama akıllı ticaret yapmanız lazım. Evet arkadaşlar, videonun burada sonuna geldim. Umarım sıkılmamışsınızdır. Yani yeni başlayan arkadaşlara özel bir <clears throat> video oldu. Yani bana soruyorsunuz abi parayı nasıl yaptın? Abi bana para ver falan filan. Ya ben de sizin gibiydim. 7000 5000 dolarlarla oynuyordum. Yani şu anki mevcut param 84K ama yani bankaya göstermek istemiyorum. Şimdi biliyorsunuz arkadaşlar, hemen yapışıyor yanıma insanlar. Yani şu an görüyorsunuz Infernus'umuz falan filan var. Durumumuz iyi yani. Sıkıntı yok. Ha, dediğim gibi bu taktiklerle yükselebilirsiniz arkadaşlar. Herkes kendine iyi baksın. Kanala abone olmayı unutmayın.